Öyküm.
Nerede?
Ya sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Geçen gün ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Komşu kızları ruh çağırmışlar Öyküm. Çok merak ettim ya. Biz de mi denesek?
Saçmalamayın, ruh diye bir şey yok ya.
Ya hayır Cemal, yapmışlar ya.
Ya lütfen ya, ruh diye bir şey yok Öykü.
Hayır yapmışlar.
Böyle şeylere inanmayın ya.
Ben inanıyorum. Onlar çağırmışlar, gelmiş gerçekten ruh.
Ya yok öyle şeyler. Onlar batıl inanç, hayır.
Öyküm sen ne düşünüyorsun? Ben inanıyorum. Sen inanıyor musun?
Evet, inanıyorum.
Saçmalama Öyküm, ruh diye bir şey yok ya.
Tamam o zaman var
Var.
Yok ya.
Cemal, var, var işte.
Var.
Başka bir başka bir evren de var.
Çağırın.
Ben buna inanıyorum.
Hadi çağırın bakalım hadi.
Evet.
Arkadaşlar.
Ne oldu Öyküm?
Baksana Cookie buraya tırmayamış.
Ne? Hii, tırnakları geçmiş, yırtmış, yaramaz Cookie. Neredesin Cookie? Neredesin? Ah Cookie.
Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Bunu Peso'ya hiç vermeyeceğim. Kokoşu'ya vereceğim.
Neden?
Çünkü ben bunu çok seviyorum.
Bence Ahsen'e ver onu. Ahsen seni çok seviyor.
Değil mi?
Hem de uslu. Pelin su yaramaz, ona verme. Saçın ağzına girdi Öyküm.
Aa.
<laughs> Peki o zaman hadi ruh çağıralım, deneyelim. Gelecek mi gelmeyecek mi?
Ben katılmak istemiyorum yani öyle şeylere,
Ben
Katılacaksın.
haberiniz olsun.
Tamam Öyküm, hadi gel biz seninle yapalım.
kakacaktım. Cookie derdi.
Çok eğleneceğiz bence. Cookie, ruh çağırıyoruz. Sen ruhları görebiliyorsun değil mi? Bak görürsen bize söyle, tamam mı? Şuradalar falan de. Ha sen gir kutuna. Sen oraya gir, bizi izle, tamam mı? Ruhlar gelirse söyle Cookie, olur mu?
Hadi de ışığınızı yakayım ben.
Cookie tamam mı? Tamam.
Sizi aydınlatayım bari.
Evet, Cookie de bence görürse tepki verir ruhları Öyküm. Hadi başlıyoruz. Cookie'nin geldiği iyi oldu. Öyküm gel. Otur karşıma. Şimdi heyecanlı mısın? Ben biraz korkuyorum. Sen korkuyor musun? O ne?
Aa, bu ne?
Al, yakmayacak mısınız?
Nasıl yani?
Bakacağım.
Yok şöyle.
Hayır.
Şunu şöyle.
Mumlarla yakacaksınız. Mumlarla işte gelecek ya güya. Yani.
Ha, öyle mi oluyordu?
Evet.
Ben bilmiyormuşum ya. Baban da inanmıyor ama her şeyi biliyor. Geri çekil bakayım Öyküm.
Bu yastığa geliyor.
Yastığa geliyor.
Evet, şöyle çapraz koyacaksınız.
What?
Ha.
Şöyle biraz üçlü.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Şimdi yakıyoruz. Sonra ruhu çağırıyor muyuz?
Bunu yok
Evet.
Peki ne diyoruz çağırırken?
yok. Yok bunu yok.
Aa, o mum içine kaçmış. <laughs> Kim çok komik. Kim yaptı acaba?
Arkadaşlar mumu
Cookie sen mi yedin onu ya?
mumu çağıracak. Mum ne ya?
O yok, onun ucu yokmuş. <laughs> Çok komik. <laughs>
Baba
Yok ki.
Ya bir ucu olması lazım.
İpi yok. Nasıl olmuş o?
Ya ucu olması lazım.
Evet.
Saçmalamayın.
Çekil.
Ucu yok ki Cemal. Yakamıyorsun o yüzden.
Dur eritiyorum bir dakika.
Başka mum al.
Ediyorsun.
Ha, eriterek yapıyorsun. Çok zekice.
Ha.
<laughs> Olmuyor.
Allah Allah. Nasıl ya?
<laughs> Yok işte Cemal, uğraşma. Başka mum al Öyküm.
Baba.
Oh, kokulu mum çok güzel koktu. Arkadaşlar siz alamıyorsunuz tabii kokuyu.
Ama mum olmadan gelmez.
Üç tane mi olması gerekiyor?
Evet.
Allah Allah, ben hiç bilmiyordum bunları. Sen nasıl inanmıyorsun ruha ya? Her şeyi biliyorsun ruh çağırmayla ilgili.
Bence gelmeyecek ama siz bilirsiniz yani. Haberiniz olsun.
Uy, gelirse de korkarım aslında.
Hı?
Cemal neyse o mumu bırakalım. Şurada başka mumlar var, onları alalım ya.
Evet, bu mum işe yaramadı arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Evet, onu sonra böyle bıçakla açarak bakalım.
Başka mum getir Öykü.
Evet, o da yanacak galiba. O da mı yanmıyor? Ne olmuş bu mumlar arkadaşlar? Cookie bir şeyler mi yapmış? Cookie. Bak Cookie nasıl korkunç bakıyor. Dikkatli dikkatli, çok komik. Korktun mu? Korkma, seni yakmayacağız.
Güneş bir kapatsana.
O da mı? Evet, mumlarımız yandı arkadaşlar. Işığı söndürmemiz gerekiyor mu Cemal?
Evet.
Öyküm söndür bakalım. Gel. Ay çok korkunç. Şunlara bak. Ay çok korkuyorum.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ben yatmaya gidiyorum.
Ya of, tamam git.
Ne yapıyorsanız yapın şeyle.
Ama ben biraz korkuyorum. Çığlık atarsak gel, tamam mı?
Bilemiyorum.
Bilemiyorum falan deme ya. Bir de karanlık olacak. Uf. İyi hadi kapat.
Kapatıyorum. Hadi iyi geceler.
Öyküm hazır mısın? Elini ver. Ellerimizi tutalım. Başlıyoruz. Ey ruh. Ey ruh. Ay <laughs> çok korkuyorum. Ay, mumlarda bir şey yok değil mi? Evet, yansınlar. Çok karanlık olmasın lütfen. Cookie sen korkuyor musun? Cookie bir şey görürsen lütfen söyle, tamam mı? Öyküm elini ver. Allah. Öyküm. Öyküm geldi. Öyküm. Öyküm sesi duydun mu? Ee, aa, Öyküm. Öyküm. Sesi duydun mu Öyküm? Ruh geldi. Ben biliyordum işte geleceğini. Öyküm demiştim. Aa, Öyküm geldi gerçekten. Ey ruh çabuk git. <laughs> Ay Öyküm ne diyeceğiz? Ey ruh geldiysen üç kere daha vur. Hani yok. Aa, Öyküm gelmiş. Öyküm ruh gelmiş Öyküm. Çok korkuyorum, ne yapacağız Öyküm? Ah.
Cookie de gördü bak, evet Cookie tepki verdi.
Yeah.
Ben demiştim Cookie görür tepki verir. Hii, bak miyavlıyor. Ruhu gördü Öyküm. Aa, Öyküm ruh geldi. Öyküm bir şeyler yapıyor. Öyküm çok korkuyorum. Anneciğim. Cemal. Gel buraya çabuk. Ey ruh. Ey ruh. Senden çok korkuyoruz.
Keşke yapmasaydık.
Yapmasa mıydık? Öyküm sen ne diyeceksin? Ruha bir şeyler söyle.
Babam doğru söylüyor.
Hii, bak bak ışıklarla oynuyor. Ey ruh. Geldiysen ışıkları yak. Yaksın ya ne olur, ben karanlıktan korkuyorum Öyküm. <gasps> Aa, bak bak bak. Ay Öyküm ruh gelmiş. Öyküm gerçekten yakıyor. Ey ruh geldiysen ışıklar açık kalsın. Öyküm. Aa, gelmiş Öyküm, ışıklar açıktı açtı. Neyse en azından karanlık olmayacak, mumlarımız yanıyor. <gasps> Bak bak, aa Öyküm uçuyor, bir şeyler yapıyor Öyküm.
Ey yu, ışıkları kapat.
Öyküm niye öyle söylüyorsun? Ben çok korkuyorum karanlıktan. Aa bak kapattı Öyküm, niye öyle yaptın ya?
Ama ben kanal kızdan korkmuyorum.
Öyküm bakar mısın? Senin gözlerin bile farklı bakıyor. Ben korkuyorum. Niye öyle yapıyorsun? Öyküm ne olur söyle de ışıkları.
Bunlar var zaten.
Aa, aa Öyküm, Öyküm kapıyı, kapıyı gördün mü? Kendiliğinden <laughs> kapanıyor Öyküm, çok korkuyorum. Öyküm kapıyla oynadı. Öyküm nasıl yaptı onu ya? Of ben çok korkuyorum. Ey ruh bizi korkutma ne olur. Çok korkuyoruz. Ay Öyküm. Öyküm. Bak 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 Öyküm. Aa kapıyı kapatıyor. Ey ruh buradaysan ne olur ışıkları aç. Ay Öyküm orada.
Ey yu, ışıkları aç.
Öyküm görüyor musun Öyküm? Aa! Ne oluyor?
Baba.
Aa, Cemal Allah. Öyküm. Öyküm çok korktum Öyküm.
Ben size dedim ruh diye bir şey yok diye. Uğraştığın şeylere bak.
Ya sen mi yaptın tüm bunları?
Evet. Evet.
Cemal sana inanmıyorum Cemal.
Ay.
Yüreğime indi, o kadar çok korktum ki.
Ben de,
Öyle saçma saçma ruh mu olur mu ya?
ben de korktum gerçekten de baba. Ay.
Ay Öyküm'ün elini nasıl sıktım biliyor musun korkudan? Sen niye böyle bir şeyler yapıyorsun bize ya?
<laughs>
Allah Allah, ödümüzü kopardın ya. Şurada bir sürü şey kurmuştuk biz, deneyecektik, belki gelecekti.
Ruh diye bir şey yoktur arkadaşlar. Böyle şeyler yoktur.
Aa, o ışığı kapatıp açan sesleri yapan sen miydin?
Evet bendim.
Kapıyı nasıl oynattın?
Kapıyı ben oynatmadım ki.
Nasıl yani? Ah, ah, o zaman ruh gelmiş. Doğruyu söyle.
Doğruyu söyle.
Kapı ne? Kapı mı oynandı?
Evet.
Yok, kapıyı ben oynatmadım.
Cemal doğruyu söyle.
Öyküm koş.
Cemal. Aa, diğer küçük ruh da geliyor. Aa! <laughs> Öyküm. Şaşkın Öyküm. Senden korkmayız ya. Sen miniciksin. Minicik ruh mu olur öyle? Hadi o zaman mumlarımızı söndürelim Öykümcüm. İyi ki doğdun Öyküm.
Öyküm iyi ki doğdun ne zaman?
İyi ki doğdun Öyküm. <laughs> Öyküm'ün, evet Öyküm'ün iyi ki doğduğuna az kaldı arkadaşlar.
Öyküm iyi ki doğdun ne zaman?
Tabii ki sürpriz. Onu da söyleyeceğiz. Evet, bizim ruh çağırma videomuz sona erdi arkadaşlar. Başarısız oldu Cemal'in şakasıyla. Gıcık seni. Evet, e, sanırım ruh diye bir şey yok. Onu anladık gerçekten. <laughs> Neyse, denemiş olduk en azından. Birazcık korktuk, birazcık eğlendik. Siz de videomuzu beğendiyseniz lütfen bize abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bize yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.